Evet arkadaşlar, Antalya'da hava durumu. Gök gürlüyor. Annem rahmetli kalbinin üstüne koyar. Allah derdi her gök gürül dediğinde. Bana da alışkanlık yapmış. Ben de kalbimin üstüne koyuyorum. Allah diyorum. Balkondayım. Kahvemi yaptım. Evet, kedilerim. Hep beraber bir yağmurlu gün keyfi yapıyoruz. Abone olursanız çok sevinirim. Sayfamı güçlendirmem için yardım ederseniz. Çünkü bir şeyler yapabilirsem sokaktaki canlara bakın. Şu karşıda bir kulübe var, görüyor musunuz? Onun üstüne mavi bir branda örttüm köpekler yağmurdan kaçabilsin diye. Yani kulübeler falan alıp yapmak istiyorum ama bana yardım etmeniz gerekiyor. Abone olun. Para istemiyorum sizden. Sadece abone olun, beğenin, yorum yapın. Sizleri seviyorum. Çok teşekkür ederim beni seyrettiğiniz için. Hoşça kalın.